Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hemen videomuza devam ediyoruz. Bak kanalıma abone olmayın. Kanalıma abone olmayın dedim. Hayır, yanlış söyledim. Kanalıma abone olmayı unutmayın diyecektim. Çok pardon, çok pardon. Ben şunları şöyle yap. Hemen bir tane yap. Bana acilen odun lazım galiba. Arkadaşlar ben oyunu kaydetmeyi unutmuşum. Kusura bakmayın arkadaşlar ya. Vallahi çok kusura bakmayın. Şu anda çok üzülüyorum. Ama siz benim gönlümün efendisisiniz. Ha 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 ha. Hadi hadi kanalıma abone olun. Geliyorum bak. Çabuk çabuk çabuk. Ama nerede lan o? Aha burada burada burada. Abi çok yüksek. Ama atlayayım mı lan? Hadi atladım. Bir korktum var ya arkadaşlar. Bir gidelim ilerlere. Bu ne lan, orada ne var? Oğlum bak geldim, akşam oldu. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Neyse yatağımızı da buraya hazırlayalım bir. Arkadaşlar sonra yukarıya çıkıp madene gideceğiz. Efendim şuradaki demirleri falan alacağım. Şuradakilerini alacağım. Bakalım bir. Hadi be. Çabuk. Akşam oldu hadi. Heh. Yattık yattık. Çok güzel. Arkadaşlar ben kamerayı açmayı unutmuşum. Şu kamerayı bir açalım. Arkadaşlar yaptık yaptık. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz. Hemen şunları alalım. Sabahın köründe yaptığımız işlere bak ya. Hemen çık yukarı. Geldik mi demirlere, yok. Şunları da kıralım arkadaşlar. Demir. Bak hiç kazmadan ne güzel demir buluyorum. Çok güzel bir şey değil mi arkadaşlar? Bence çok güzel şey. Hemen bakalım yukarılarda var mı birazcık daha. Aha yanımızda varmış lan. Görmemişiz. Yanımızda düşman dost olmuşuz dermişim. Oho. Oh, tamam tamam. Çok güzel. Çok korkuyorum. Lan girsin. Heh.
Aha, bir şey olmuyor vallahi. Vallahi aldım. Çok güzel. Kaç tane demirimiz var? 10. Oh oh. Oh oh, çok güzel, çok. Ha! Oh oh. Son anda kurtuldum lan. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bir dakika, yaklaşamıyor muyuz? Vallahi tamam. Hemen gel. Gel gel gel. Çok korkuyorum. Var ya aşağı düşersin ölürüm. Şurada slime'lar var. Onların yanına da mı gitsem? Orada demir var arkadaşlar. Oh! Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Oğlum bu demirler nereden? Neyse şuradan çıkmaya başlayalım. Değil mi arkadaşlar? Aha geliyoruz. Tamam geliyoruz. Geliyoruz gönlümün efendisi. Geliyorum. Arkadaşlar sabahtan beri de kamerayı yamuk mu çekiyorum? Söyleyeyim bak. Tamam. Çok güzel. <laughs> Çok güzel. Hemen şunları da al. Al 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 al. Ah. Ah. İstesen bu kadar niye yani bana yeter yani ya. Başka var mı? Yok galiba. Şimdi başka demir görülebiliyor mu uzaklardan? Vallahi şuralarda sanki yine demir vardı. Allah korktum. Korktum korktum. Yine gideceğim arkadaşlar. Kesinlikle yok. Bakayım kaç demirimiz? 18 demirimiz. Çok güzel. Çok güzel. Anam şuradakini bir an elmas zannettim Mario. Lan dedim elmasın ne işi var mı ya? Hadi. Çabuk. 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 Çabuk, acelemiz var. Gönlümün efendisinin yanına gideceğim daha. Oh, oh, tamam arkadaşlar. Allah demiri bulduk. Demir artık kaynağımız, sıkıntı yok. Demirlerimiz çok. Bakalım başka şey var mı? Yok, devam et. Aa şurada da demir var. Yukarıda var mı? Var. Arkadaşlar sonra denize hemen atlarız. Sonra da onları yaparız. Hadi. Bakın başka taşımız var mı? O da önemli. Neyse taş da kazarız. Sıkıntı değil arkadaşlar, değil mi? Demir neredeyse oraya gideriz biz.
Ana biz bir tek bunun için mi geldik lan bu kadar? Bir demir için. Çok güzel. Ama var ya eskiden demirimiz olmasaydı bir demir için var ya canımızı feda ederdik. Değil mi? Son anda lan. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Kıl payı kurtulduk. Bir şuraya da şunları. Çok güzel. Yavrucuğum benim bakayım kaç demirimiz etti? 30 demir. Tamam artık zırh yapabiliriz. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çık ama buradan. Bir de şu yukarılara bakalım arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar vallahi çok güzel, çok güzel gidiyoruz, çok güzel gidiyoruz. Gerçekten çok güzel gidiyoruz. Ama demir kazmamız kıracak. Kırılsın. Yenisini yaparız. Sıkıntı yok. Oh oh oh. Yarasın. Oh. Sanki çay içiyorum gibi. Sanki başka bir şey yiyorum da. Demir topluyorum. Yarasın mı? Ben niye o yatak koydum onu da anlamadım ama. Yanlışlıkla koydum. Hadi bakalım. Bunun buralarda bir şeyler var. Gerçekten bakın buralarda çok kötü şeyler olabilir. Gitsek mi gitmesek mi? Arkadaşlar demirleri kıralım öyle gelelim. Vallahi yoksa var ya sonra bütün emeklerimiz boşuna gider. Hemen yukarıya çık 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 çık. İnşallah yeter. Şurada bir tane demir var. Almam lazım arkadaşlar, yoksa akşama kadar dayanamam. Onun için var ya bir daha gelelim. Oh çok iyi, iyi ki de gelmişim. İyi ki de gelmişim. Çok güzel demirlerimize. Oh oh oh. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Vallahi çok güzel. Artık arkadaşlar demirden sınır kaynağımız çok. Artık demire de ihtiyacımız yok bundan sonra. Ay. Çok abartı gittim değil mi arkadaşlar? Kıskananlar çatlasın, kıskanmayanlar yine çatlasın. Tamam mı? Tamam mı? Hemen şuradaki... Oğlum bu nasıl ses lan? Minecraft'ta ne olmuş böyle? Çabuk kır da kurtulalım buradan ya. Vallahi ya. Hemen şuraya da koy. Hemen şuradan git. Oğlum bu ne lan? Çabuk hadi ya.
Oh be. Yeter ya. Ama iyi ki gelmişiz arkadaşlar. Oha lan, nereden girdik? Nereden çıktık yine? Of ya, yine mi taş elma? Hemen çık buradan. Bas gaza. Gönlümün efendisi. Çabuk vallahi git. Acıktım ben, keşke onları az yeseydim. Öldürüp de yeseydim ya, kurbanlık yapardım. Hadi çabuk. Bas gaza, hızlı git, çabuk çabuk çabuk. Koyuncuklarım, inekçiklerim, beni özlediniz mi kız? Geliyorum. At. Atsın. Oğlum eğerim yok ya. O yüzden kötü ya. Arada bir şey söylesene. Eğeri hileden alsam olur mu? Yorumları yazmayı unutmayın ya. Allah. Arkadaşlar. Eğeri hileden alsam olur mu? Yoksa olmaz mı? Yazın yorumları ya. Bakayım. Şimdi şunu koy şuraya. 46 tane toplamışız ya. 4 tane de olsaydı ne olacaktı? Neyse arkadaşlar, o zamana kadar biz de ne yapsak ne yapsak. Allah ne yapsak. Ne yapalım? At da ye. Demek ki at oranın at. Çok sevdi ya. Artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. O zamana kadar şu tarlayı bir toplayalım. Baştan bir de ekelim. Oğlum oluyormuş ya. Çabuk gel. Heh. Koy. Olanları topla. Oğlum bunlar olmamış mı? Ana. Bilmiyordum lan. Ama bunlar olmamış. Ama toplar olmuş galiba. Olmaz. Toplar olmuş. Demek ki topla buradan daha hızlı olmuş. Topla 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 topla. Topla. İki tane de buğday olmuş lan. Çok güzel. Koyacak yerimiz yok. Şimdi olmuş. Ay. Başka çok zarar vermeden. Biz buradan çıkalım, bir de akşam oluyor arkadaşlar. Şuraya da gelip tamir edelim ya. Uyu son anda yine giremedim. Son anda çıktım lan. Kıl payla o çukurdan çıktım. Akşam oldu, akşam oldu. Akşamleyin de zombilere karşı yaparım. Bakayım 10 tane demirimiz var. Çok güzel. Onu gel. <coughs> Allah kalktık bugün de güzeldi vallahi. Hemen neler yapalım arkadaşlar, şunu şuraya getireyim ki daha rahat yapalım. Kendimize ilk başta bir zırh yapalım. Demirimiz az kalmış galiba. Hemen demirler çıksın çıksın çıksın. Hemen demirler çıksın çıksın çıksın. Demirlerimiz çıksın çıksın çıksın. Abi inşallah demirimiz bu arada yeter. Tamam mı? Hadi. Neyse arkadaşlar, o zamana kadar pişsinler bunlar. Biz de ne yapalım o zamana kadar. Abo şeyler basmış. Neydi lan onların adı? Bu köy benimdir. Bu köyü kurtarmak benim hakkımdır. Dın dırırın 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 dın dın dırırın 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 dın dın dırırın dın dın dırırın dın dın dırırın dın dın. Allah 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 Allah, nerede Allah bunlar? Bunları öldürürsem ne geliyor lan? Hemen bir gidelim ya. Lan Creeper ne alaka? Kaç lan kaç. Patladı lan. Neyse arkadaşlar, bir eve gidelim. Ya olmayacak böyle. Sonra gidelim. Zırhlarımızı tamamen giyip sonra savaşa çıkalım gari. Hadi lan sen de ol ya. Sabahtan beri pişiyorsun zaten ya. Bakayım nelerimiz var bizim. Şimdi bunu tak. Bunu tak. Bunu da tak. Bir tane şeyimiz eksik kaldı. O da olsun. Oo, pantolon ne istiyormuş ki bize? Hemen ol, çabuk ol, çabuk ol. Güzel ya oğlum, ikiden bir kamerada oynatıyorum. Size de gıcık geliyor değil mi arkadaşlar? Ama yapacak bir şey yok. Kazma. Kazma yapmamız lazım. Çok önemli kazma. Çabuk ya.
Şuraya kamera bir koyayım mı? Arkadaşlar hemen bir şey yapacağım ya bunu. Benim yoksa odunum mu eksik? Olmuyor. Hemen gidelim birkaç tane de odun yapalım arkadaşlar. Abi odun lazım bana ya. Daha gidip de oraya gitmek istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Lan yemeğim de yok. O ne lan, mavi koyun. Dur bir dakika, ticaret. Oğlum tamamen kazıkçı lan. Vallahi kazıkçı. Almayın la bundan bir şey arkadaşlar. Yazın yorumlara kaç kazıkçı değil mi ya? Vallahi bana göre bence kazıkçı. Kır kır kır. Oh. Oh, çok güzel vallahi. Bu kadar yeter. Hemen gidelim. Hadi. Bugün demir zırh olacağız arkadaşlar. Tamam, yatak da orada kaldı ama bir şey olmaz ya. Heh, şimdi bu sefer oldu. Onu hemen bize şu lazım. Şundan da ne lazım? Bir kazma yap. Bir tane makas yap. Demir ihtiyacımız mı var bizim galiba? Evet. Bir de kalkan. Kalkan olmazsa olmaz Allah. İyi size diyeyim arkadaşlar. Kalkan olmazsa olmaz. Hemen bize bir tane de kalkan lazım. Kalkan nerede lan? Dındırırın, dındırırın. Kalkan nasıl yapacağız da? Dur bir tane bundan yapak bir. Belki kalkanı ondan yapabiliyoruz. Kalkan. Heh. Odun lazımmış. Odun yaparız. Yap şunu. Hemen yap. Tamam arkadaşlar. Vallahi çok güzel oldu. Şimdi kalkanımızı da takak. Nerede lan kalkan? Heh. Oh be. Vallahi yeter yani. Akın bu kalkanı nasıl tutacağız lan? Ben onu anlamadım. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar da kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.